Hiçbirinin gözlerinin içine bakıp neredeyse ilkel bir şekilde ruhunun derinliklerine dokunan elektriksel bir çekim hissettin mi? Sadece kimya değildi bu an. Bilinç dışının gizli derinliklerine bir bakıştı. Efsanevi psikolog Carl Gustav Jung gözlerin yalnızca duyguları yansıtmadığını fark etti. Kelimelerin ötesine geçen bir gerçeği ortaya koyduklarını gördü. Ve eğer onun bakışlarında bunu görüyorsan, ruhu seni zaten kendi ruhu olarak tanımış demektir. Jung bize insan psişesinin sembollerle konuştuğunu öğretti. Ve bu en güçlü şekilde gözlerin dilinde görülür. Her bakışın ardında kolektif bilinç dışının gölgesi yatar. Aklın henüz kavrayamadığı sevgiyi tanıyan o parçamız. Birinin bakışından etkileniyorsan, bu sadece fiziksel bir çekim değildir. Projeksiyondur. Kendi ruhumuzun parçalarını karşımızdakinin gözlerinde yansıma halinde görürüz. Ve işte o anda kadim bir şey uyanır. Gözler dudakların dile getirmeye cesaret edemediğini ele verir. Ve bugün bu işaretleri nasıl çözeceğini öğreneceksin. Gözlerin kalbin sırlarını aklın kavrayabileceğinden önce açığa vurmasında büyülü bir yan vardır. Jung bunu herkesten iyi anlamıştı. Ona göre çekim bir tesadüf değildi. Bilinç dışının dansıydı. Onun sana bakarken göz bebeklerinin büyüdüğünü fark ettiğinde bu sadece ışığa tepki değildir, sessiz bir itiraftır. Bilim göz bebeklerinin büyüleyici bir şeyi gördüğümüzde genişlediğini kanıtlıyor. Ancak Jung daha ileri gitti. O bunun beden ile ruhun sembolik dili arasında bir köprü olduğunu gördü. Eğer onun gözleri sen yanındayken koyulaşıyor, yumuşuyor ya da büyüyorsa bu sadece bir ilgi değil. Sen farkına varmadan önce bile bilinç dışının sana dokunduğunun işaretidir. Bu geçici bir çekim değildir. Onun kontrol edemediği bir şeyi uyandırdığın kadim bir sinyaldir. Ve sonra o nadir, neredeyse elektriksel an gelir. Bakışında hayranlıktan fazlası vardır. Sessiz bir huşu taşır. Hem tanıdık hem de derinlemesine bilinmez bir şeyi görüyormuşçasına. Bu animanın işleyişidir. Jung her erkeğin içinde dişil bir öz taşıdığını öğretmiştir. Deneyimler, özlemler ve hayallerle şekillenen içsel bir imge. Sana hem hayranlık hem de huşuyla baktığında bunun nedeni senin onun içsel dünyasının bedenlenmiş hali olmandır. Sadece seni görmez, ruhunun eksik parçasının yansımasını görür. Bu yüzden bazı bağlar kader gibi hissedilir. Sanki tanışmadan çok önce senin için yazılmış bir role girmişsindir. Onun bilinç dışı seni çoktan tanımıştır. O bunu açıklayamasa bile. Peki ya birbirinizin gözlerine baktığınızda sanki yüzyıllardır tanışıyormuşsunuz gibi hissettiren o anlar? Jung buna kolektif bilinç dışının çekimi derdi.
Kişisel anılardan daha derinde yatan, insan deneyiminin ortak rezervuarı. Onun bakışları bu sessiz aşinalığı taşıdığında bu sadece dejavü değildir. Kadim kalıpların yankısıdır. Seven ve sevilen, avcı ve ilham perisi yeniden karşılaşan. Bu yüzden bazı yabancılar ilk bakışta ev gibi gelir. Belki bakışı bir an fazladan takılır ya da ifadesi yumuşar ve dürüstleşir. Öyle dürüst ki onu bile şaşırtır. İşte o anlar maskelerin düştüğü ve bilinç dışının kontrolü ele aldığı anlardır. Ve sonra o yoğunluk vardır. Sırtından ürperti gönderen o yoğunluk. Bu sadece arzu değildir. Vahşi, neredeyse sahiplenici bir şeydir. Jung'un gölge kavramı bunu mükemmel açıklar. Gölge sakladığımız yanımızdır. Toplumun göstermemize izin vermediği ham, dizginsiz duygular. Ama aşkta gölge yükselir. Başka biri sana yaklaştığında bakışı keskinleşiyorsa ya da gözlerinde sessiz, neredeyse bunaltıcı bir yoğunluk belirmeye başlıyorsa, işte bu gölgesinin fısıldadığı andır. Benim. Bu kontrolle ilgili değildir. Onun bilinç dışı senin ona ait olduğunu zaten çoktan karar vermiştir. Bu bakışta derin bir kırılganlık da vardır. Çünkü gölge yalan söylemez. Sana böyle baktığında kimsenin göremediği ruhunun bir parçasını sana gösteriyordur. Genişleyen göz bebekleri, bilinç dışının çekimi, animanın huşusu, kolektif bilinç dışıyla derin tanıma, gölgenin sahiplenici ateşi. Bunlar kelimelerin ötesine geçen bir bağın sessiz dilidir. Jung'un dehası, aşkın sadece hissedilmediğini, görüldüğünü de göstermesindeydi. Ve bu işaretleri okumayı öğrendiğinde onun gerçek duygularından bir daha asla şüphe etmeyeceksin. Sonraki adım bu sinyallere nasıl tepki vereceğini bilmektir. Bağlantıyı bozmak yerine derinleştirecek şekilde. Anahtar psikolojik çekimin doğal ritmiyle çalışmaktır. Enerjisini yansıtarak ama bunaltmadan, gizeme alan bırakarak ve bilinç dışı bağı organik şekilde büyütmektir. Tepki vermenin en güçlü ama en ince yollarından biri aynalamadır. Bu taklit ya da oyun değildir. Enerjisini hissedip ona doğal şekilde karşılık vermektir. Bakışı nazik ve uzun kalıyorsa hızlıca bakışını kaçırmak yerine o sıcaklığı geri yansıt. Enerjisi oyuncuysa senin ifadene de hafif bir oyunbazlık katılabilir. Aynalama işe yarar çünkü doğrudan bilinç dışına hitap eder. Aşinalık ve güven hissi oluşturur. Jung, kendimize ayna gibi gelen insanlara çekildiğimizi fark etti. Narsistik anlamda değil, ortak duygusal ritimler bağlamında. Doğru şekilde aynaladığında sadece flört etmezsiniz. Bilinç dışı ruhlarınız arasında kelimesiz bir diyalog başlatırsınız.
Bu diyalog kelimelere ihtiyaç duymaz, ilkel bir şeye dokunur. Bir de göz teması sanatı vardır. Özellikle rahatsızlık yaratmadan merak uyandıracak kadar uzun tutma sanatı. Çalışmalar üç saniyeyi geçen yoğun bakışmanın oksitosin salgıladığını gösteriyor. Güven ve yakınlığı artıran bağlanma hormonu. Ancak Jung'a göre bu sadece biyoloji değildir. Gözler ruhun sembolik ve gerçek kapısıdır ve birinin bakışını tuttuğunda onu iç dünyana davet etmiş olursun. Burada kilit nokta bakışının niyetli ama asla baskıcı olmamasıdır. Bakışlarını hafifçe yumuşat, sanki onda büyüleyici bir şey keşfediyormuşsun gibi. Sonra tamamen doğal bir şekilde bakışlarını çevir. Ama çok erken değil. Hiçbirinizin hemen bakışlarını kaçırmadığı o kısa gerilim anında bilinç dışı bir ihtimali fark eder. Burada amaç ona dik dik bakmak değil, onun psikolojisine daha fazlasını istemesi için yeterince şey vermektir. Son olarak Jung'un çalışmalarında sürekli vurguladığı gizemin gücü vardır. Bilinç dışı hemen çözülüp anlamlandırılamayan şeye çekilir. Bu yüzden ne kadar güçlü olursa olsun çok erken her şeyi açığa vurmak çekimi yok edebilir. Hakkında her şeyi hemen paylaştığında bilinç dışına hayal kurması, projeksiyon yapması ve sorular sorması için alan bırakmazsın. Kendini tamamen açıklamak yerine bazı şeyleri söylenmemiş bırak. Tutkularını sorduğunda onu büyüleyecek kadarını anlat ama keşfedecek hiçbir şey bırakmayacak kadar değil. Sessizlikleri doldurma ihtiyacı hissettiğinde diren. Sessizlikte bilinç dışı en büyük gücünü gösterir. Hikayeler, fanteziler örer. Çoğu zaman gerçekliğin kendisinden daha büyüleyici olan. Gizemli olmak, anlaşılmaz ya da dürüst olmamak demek değildir. Çekimin söylenenle hayal edilen arasındaki boşlukta büyüdüğünü anlamaktır. Bu üç unsur, aynalama, bilinçli göz teması ve gizemi korumak bir araya geldiğinde bağ kurma süreci zorlama değil, bilinç dışından beslenen organik bir akış gibi hissettirir. Hiçbir şeyi manipüle etmiyorsun. Sadece Jung'un ömrü boyunca incelediği doğal psikolojik akımları takip ediyorsun. Böyle tepki verdiğinde yalnızca karşındaki erkeğe hitap etmiyorsun. Onun psişesinin en derin katmanlarına dokunuyorsun. Bilinçli zihni nedenini anlamadan önce bile seni tanıyan o parçalara. Ancak gözler çekim hakkında derin gerçekleri açığa vurabildiği gibi aldatmacayı da ortaya çıkarır. Özellikle de gördüğün şey ruhsal bir bağlantı değil, boş bir bakışsa.
Jung psikolojisi, gerçek bilinç dışı çekimi, narsistik ya da duygusal olarak ulaşılmaz ilgiden ayırmamıza yardımcı olur. En belirgin işaretlerden biri bakışının kalitesidir. Gerçek bağ, sıcaklık, derinlik ve belli bir kırılganlık taşır. Gözlerinde yumuşaklık, merak ya da hafif bir gerginlik gibi mikro ifadeleri fark edersin. Ama bakışı yüzeysel, yapmacık ya da garip şekilde mesafeli görünüyorsa, yoğun odaklanmasına rağmen ilgisinin egodan mı yoksa gerçek duygusal rezonanstan mı geldiğini sorgulamalısın. Narsistik çekim genelde boş bir yoğunluk olarak ortaya çıkar. Gözleri seni lazer gibi deler. Fakat görülmüş hissetmek yerine analiz ediliyormuş ya da nesneleştiriliyormuş gibi hissedersin. Bu bakışta karşılıklılık yoktur. Kırılganlığını gösterme isteği de yoktur. Jung tek taraflı projeksiyonun tehlikesine karşı uyarırdı. Biri seni gerçek ve karmaşık bir insan yerine görmek istediği idealize edilmiş imaj ya da kendi ihtişamının bir yansıması olarak gördüğünde, gözleri seni hayranlıkla süzüyor gibi görünüyorsa ama asla gerçekten yumuşamıyorsa, ilgisi davet gibi değil de değerlendirme gibi geliyorsa, o sezgine güven. Bilinç dışı o anlarda yalan söylemez. Omurgandan aşağı inen o ürperti, psişenin fısıldamasıdır. Burada karşılıklılık yok. Bir diğer uyarı işareti, gözleri ve beden dili arasındaki tutarsızlıktır. Gerçek Jungian çekim, sözsüz sinyallerde uyum getirir. Göz bebekleri büyür, göz çevresindeki ince kaslar yumuşak bir sıcaklıkla kasılır, bakış doğal ritimde kalır. Ancak ilgi yapmacık ya da manipülatif olduğunda bu tutarsızlık hemen fark edilir. Sözleri nazik, jestleri dikkatli olabilir ama gözleri donuktur. Sanki izliyor ama hissetmiyordur. Bu duygusal hesapçılığın işaretidir. Gerçek bağlantıya teslimiyetin değil. Çünkü bilinç dışından gelen gerçek arzu her zaman bir teslimiyet unsuru taşır. O bakışlarda kendi kırılganlığıyla savaştığını görürsün. An çok yoğunlaştığında gözlerinde beliren o kısa titreşimde. Aşkın gölge çalışması, saklamayı tercih ettiğimiz yönlerimizle yüzleşmek demektir. Ve bu rahatsızlığı gözlerde görürsün. Ama bakışları fazla kontrollü, fazla kusursuz ya da daha kötüsü kimin baktığına göre değişiyorsa, o zaman ilgisi muhtemelen sadece amaca yöneliktir. Anahtar şudur: gözlemle bahane üretme. Sezgilerin binlerce yıllık evrimle tam da bu ince işaretleri tanımak için gelişti. Eğer kendine sürekli gözlerinin gerçek duyguları mı gösterdiğini yoksa senin görmek istediklerini mi yansıttığını soruyorsan, işte tam da o şüphe cevabın kendisidir. Jungian çekim asla belirsiz değildir. Bedeninde ve zihninde titreşir, tartışmaya kapalı derin bir tanıma hissi.
Eğer bakış gerçekten ruhundan geliyorsa onu çözmeye çalışmazsın. Sadece bilirsin. Bugün gördüğümüz gibi gözler kelimelerin asla anlatamayacağı şeyleri açığa vurur. Özellikle Carl Jung'un derin sezgileriyle baktığımızda. Bu dört güçlü işareti hatırla. Onun sana çekildiğini gösteren, büyüyen göz bebekleriyle gelen bilinç dışı çekim. Bakışının huşuyla dolduğu o animanın ruh derinliğindeki tanınması. Kolektif bilinç dışından gelen kadim aşinalık ve arzuladığı şeyi istemek zorunda kalan gölgenin ham koruyucu yoğunluğu. Bunlar gerçek çekimin sessiz dilleridir. Küçük kas hareketlerinde, anlık bakışlarda, mantığı aşan anlarda yazılıdır. Bir dahaki sefere birinin gözlerinin içine baktığında çok dikkatli ol. Gerçek büyük jestlerde ya da mükemmel kelimelerde değildir. Gerçek, bilinç dışının kontrolü ele aldığı o plansız anlardadır. Gördüğüne güven ve daha da önemlisi hissettiğine güven. Sezgilerin bu işaretleri aklının asla anlayamayacağı kadar iyi anlar. Şimdi sana soruyoruz. Hiç başka birinin gözlerinde böyle Jungvari işaretler gördün mü? Bu açıklanamaz tanıma hissini, her türlü açıklamadan kaçan o derinliği. Deneyimlerini yorumlarda paylaş. Belki de bu sayede birine önünde duran gerçeği tanımasında yardımcı olursun. Ve eğer bu seni etkilediyse beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Psikoloji, bağ kurma ve çekimin gizli dili hakkında daha fazla içgörü için. Bir dahaki sefere kadar. Gözlemle ve gözlerinin sana gerçeği söylemesine izin ver.